Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. İddaa Tahmin kanalından yine hepinize sevgiler, selamlar. Spor Toto kırk yedinci haftayı bültenini değerlendireceğim. Her hafta standart yayınımızda olduğu gibi öncelikle geçen haftanın ufak bir özetini yapacağız. Sonra yeni haftanın bültenini değerlendireceğiz. Şimdi e, ara ara abi daha kısa kes, daha kısa tut, işte hatta onlara kalsa direkt kuponu paylaş, hiçbir şey bile konuşma, bir şey söyleme, kuponu aç bir iki üç bir iki üç bir iki üç de git diye e, yazan arkadaşlar oluyor. Yani adam istiyor ki e, ben sadece çıkayım burada kuponu paylaşayım, o da gitsin e, oynasın kazansın. Ya böyle bir dünya yok arkadaşlar. Hayır, çok mu sıkılıyorsun? Çok mu dinlemek istemiyorsun? Sar ileri, al kuponu, defol git ya. Hatta gelme benim kanalıma, izleme de kardeşim. Neredeyse üç bin aboneye yaklaştık. Hani ilk defa bu konuda bu kadar kızıyorum. Hani üç bin aboneye yaklaştık. Bu insanların o bu üç bin küsür, yani iki bin küsür kişinin üç bin insana yakın olan hepsi baştan sona kadar benden analiz bekliyor. Tek tek yorum bekliyor. İşte farklı tercihler bekliyor. Videonun sonunda bütçesi olanlar ekstra tercih bekliyor. Sen abone bile olmuyorsun. Sadece gelip kuponu alıp gidiyorsun, oynuyorsun. Sonra geleceksin üç bin insanın istediğini değil de iki tane sabırsız, zamanı olmayan e, boş insanın dediğini yapacağım. Öyle bir şey yok. Defol git başka kanallarda. Sana tek tek tercih burada paylaşıyorum. Kuponu üzerinden tek tek işaretleme yapıyorum. Hiçbir şekilde başarımı ve başarısızlığımı gizlemiyorum. Sen gidiyorsun kırk dakika, kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat boyunca yayın yapıp kesinlikle kupon paylaşmayan, kesinlikle tercih paylaşmayan, başarısızlığını gizlemek adına bülteni ekrana alıp bu bir sıfır iki olabilir, bu bir sıfır iki olabilir, bu bir sıfır iki olabilir diye bir buçuk saat yayın yapan adamın bir buçuk saatlik yayınını izlemek zorunda kalıyorsun. Hem yayını izlemek zorunda kalıyorsun, hem de bütün tercihler bir sıfır iki alıyorsun ve ona rağmen hala sekiz biliyorlar, on biliyorlar, on birde kalıyorlar. Sonra çık ben on dört on beş bildim diyorsun ve sen bir buçuk saat daha yayını dinliyorsun. Aa, hakikaten on beş bildi mi diye. Ben sana burada on dakikada, on beş dakikada on beş e, maçı, otuz tane takımı yorumlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi sıkılıyorsan sar, al kuponu, git yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten artık diğer takipçilere de söz verdim. Boş yapanlara, boş yorum yazanlara, sadece kupon e, isteyenler, onları basıyorum engeli. E, bir daha bildirim de gitmiyor, videoyu da ulaşamıyor, kanala da ulaşamıyor. Çakma fake hesapla gelir yazarsa onu da engellerim. Çok da önemli değil.
Evet dostlar, şimdi hemen önceki haftanın özetini yapacağız. Sonra normal bültenimize geçeceğiz. Geçen hafta ne yaptık? yüz yirmi bir buçuk T L'lik bir kupon yaptık. iki hafta öncesinde on beş bildiğimiz için e, ne yaptım? Dedim ki size iki üç hafta boyunca düşük tutarda kupon yapacağım. Çünkü on beş bilince insanlar hemen bir bütçe ayırası geliyor. Kendini biraz daha sıkıştırıp ya bir daha on beş bilirsek mantığıyla biraz bütçelerini zorluyorlar. Ben de insanların bütçesini boşa harcamamak için iki hafta üç hafta üst üste on beş bilmenin çok zor olduğunu bildiğim için insanları teşvik etmemek adına daha düşük tutarda kuponlar paylaştım. Bir önceki hafta doksan altı T L'lik kuponumuz on üç ve on dörtte falan kaldı. Bu en son haftada yüz yirmi bir T L'lik kuponumuza ben baktığımda on birde kaldığımızı gördük. on birde kaldık fakat ve kimse on beş bilmediği halde yüz yirmi bir T L'lik kupon olmasından ötürü on birde kaldı. Ekstra vermiş olduğum tercihler vardı. Bu ekstra tercihleri bütçesi olup kullanan, değerlendiren on iki ve on üç e, bilerek başarı elde edip güzel ikramiye alan dostlarımız da bize ulaştı. E, fakat yine de ben işte ekstra tercihle on üç bildim demek yerine paylaştığım kupon on birde kaldı diyorum. E, ekstra tercihleri merak edenler, hangi maçtan yattığımızı merak eden dostlar, ilk maç vardı ama ona en son değineceğim nedeniyle birlikte. İkinci maçımız vardı, troll vardı. Onu bir almıştık bütçeden dolayı ama birkaç kere altını çizerek sıfır almanız gerektiğinin e, altını çizmiştik. E, bir diğer maçımızsa özellikle Gent. Bakın Gent'i defalarca söyledim. Önceki sezon performansının beklentilerin çok altında olduğunu, hiçbir şekilde güvenemediğimi ama ilk hafta olduğunu vesaire vesaire o maçta da sizi defalarca uyardık ama yine de o maçta da başarısız olduk. Direkt başarısız olduğum iki tane maç oldu. O da bir tanesi Kulüp Brugge'dü. Bütün herkesi yatıran, on beş bilmememize sebebiyet veren, on dörtte kalan insanların da başını yakan Kulüp Brugge'dü. Ki bunu herkes normal karşıladı. Kimse sürpriz beklemiyordu. Bir de Rapid Wien maçı vardı ki Rapid Wien'de de arkadaşlar on beş maç, otuz takım kadrolarını, kaç maç oynadıklarını, puanlarını, işte yeni e, sezon başladıysa ilk maçsa geçen seneki performanslarını, bunların hepsinin analizini yapıyorum. Bir dünya zamanımı alıyor. Kolay olmuyor. Bu yüzden ben Rapid Wien'in Şampiyonlar Ligi elemelerini oynadığını ve orada ikinci maçtan ötürü ligde takılacağını tahmin edemedik. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden haberimiz yoktu. Hani o kadar analizin içerisinde onu gözden kaçırmışız. Sonra Mesut kardeşim sağ olsun yorumlar kısmından paylaştı. Ben de bana soranlar Mesut kardeşimin söylediğini de kendilerine paylaştım. Dedim ki bir tane takipçimiz böyle böyle yorumlarda bulundu dedik. Orada mutlaka sürpriz aranılması gerektiğini birkaç tane takipçimize ilettik. Ama tutup da sadece o maçın sonucu için yeni bir video hazırlamak da tabii ki de saçma. Ee, ama dediğim gibi hani yorumlar kısmından unuttuğum, atladığım bir şeyler olursa yazın dememin nedeni bu. Mesut kardeşime de teşekkür ediyorum ve buna benzer atladığımız, gözden kaçırdığımız bir şeyler olduğu zaman yazan takipçi dostlarıma da teşekkür ediyorum. Bu hafta, bundan sonraki haftalarda lütfen bu şekilde eksik olan bir analizimiz söz konusu ise bunu da yorumlar kısmından paylaşıp bize de diğer takipçilere de <clears throat> yardımcı olmayı unutmayın diyorum. Hemen yeni bültene geçiyorum. Son bir konuya değiniyorum. O da ee, ben üç dört hafta önce sizlere demiştim. Yeni başlayan liglerde öncelikli olarak yeni çıkmış takımlar, geçen sene neredeyse küme düşecek, yani en alt sıralarda olan takımlar daha çok puan topluyor. Bakın ben bunu iki hafta üç hafta önce söyledim. İsterseniz iki üç hafta geriye gidip bunu dinleyebilirsiniz. Ee, onu söyledim. O yüzden büyük takımların takılma ihtimali daha, daha yüksek. Çünkü ilk haftalarda umursamıyorlar. Veya ilk haftalarda onlar umursa bile, diğer takımlar umursasa bile diğer takımlar daha fazla çaba sarf ediyor ki ben ne puan toplasam şu anda toplarım mantığıyla. Onun için büyük takımların takılma ihtimali yüksek oluyor şeklinde bir yorum yapmıştım. Geçen hafta aynen öyle oldu. Bütün büyük takımlar takıldı. Bu yüzden spor toto mantığı değil, futbol mantığı arkadaşlar. Spor toto mantığına karşı çıkanlara da bir daha söylüyorum. üç hafta önceki videomu izleyebilirsiniz. Ben o yorumu yaptım. üç hafta sonra bu, bu bülten yayınlandı ve burada dediklerimin hepsi tıpkı benim o spor toto mantığı saçmalığına karşı çıkmamı beni bir kez daha bir kez daha burada haklı çıkardı. Spor toto mantığı değil, futbol mantığı arkadaşlar. Lig mantığı, takım mantığı, kadro kalitesi, puan ihtiyacı, bu mantık üzerinden oynarsın. Toto mantığı diye bir şey yok. İsteyenler tekrar yorumda yazsın. Hepsinin tekrar cevabını veririm. Ben üşenmem. Evet, biraz fazla uzattım. Aslında bilerek uzattım. O zoruna giden, rahatsız olan arkadaşlar e, tercihleri hala hala beklesin diye uzattım. Zaten kendi takipçilerimiz bir saatte uzatsam dinliyorlar. Çünkü her kelimenin onların faydası için olduğunu ve oradan bir şeyler kapabileceğini bildikleri için video bir saatte olsa dinliyorlar. Diğer arkadaşlar da iyicene sinir olmuş oldu. Olsun, dediğim gibi gitsinler başka kanallar izlesinler.
O tip insanlar benim kanalımı izlemesin kardeşim. Benden faydalanmasın. Git başka yerden faydalan. Ama yüzsüz adam gelecek, gene kuponu alacak, gene oynayacak, gene kazanacak. Ee, ama yapacak bir şey yok. Ağzının payını vereceğiz. <clears throat> Pardon. Hemen yeni bültene geçelim. Onlar için, yani onların yüzünden sizin de fazla, daha da fazla vaktinizi almayalım. Sevgili dostlar, yapmış olduğum analizlere de tek tek değinip uzun uzun sizlerin canını sıkmayacağım. Ee, ilk maçımız Admira e, Klagenfurt. E, bu maçta geçen hafta iki takım da birer puan almış oldu. Dolayısıyla e, ikisi de şu anda birer puanda. İkinci haftada biz bunlardan ne bekleyebiliriz? Yani tutup da şimdi bir haftada fikir sahibi olmuş olmamız mümkün değil. Biraz yapmış olduğum analizlerde Admira'nın bir adım önde olduğunu düşünerek bir aldım. Bütçesi olan arkadaşlar yanına sıfır alabilir. Ee, ikinci maça geldiğimizde sevgili dostlar, ikinci maçımızda Lask ve Rapid Wien var. Rapid Wien Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Bundan sonra yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Lask geçen hafta e, bir galibiyetle başladı. üç puan aldı. Rapid Wien biliyorsunuz zaten bizi yaktı. Bu hafta ben Rapid Wien'den bir sürpriz bekliyorum açıkçası. <clears throat> Ama e, değerlendirecek miyim? E, yani dürüst olmak gerekirse e, bütçem yeterli değil. E, şimdilik bir olarak alacağım. Fakat bültenin sonunda tutara göre e, belki bu maçı tamamen de kapatabilirim. Herkes eminim Lask'a yüklenecek veya sıfıra yüklenecek. Bense Rapid Wien'den bir galibiyetin çok normal bir sonuç olabileceğini düşünerek bültenin sonunda burada bir sürpriz arayabilirim. Onun için lütfen bültenin sonunu tekrardan e, bir gözden geçirin diyorum. Avusturya Wien Tirol maçında ise üçüncü maçımızda e, burada tabii e, çok fazla riske girmek istemedim. Avusturya Wien galibiyetini direkt almak yerine bütçemin e, elverişli olmasından ötürü bir sıfır olarak aldım. Hazırlamış olduğum kupon bu arada doksan altı T L. E, bültenin sonunda ekstra tercihler gene söyleyeceğim. Belki bir iki tane daha tercih ekleyip iki yüz seksen sekiz T L'ye de çıkartabiliriz sevgili dostlar. Dördüncü maç e, Charlie e, Truidense maçı. Üçer puanla kapatan iki takım. İkisi de geçen hafta üçer puanla kapattı. Bu hafta yapmış olduğum analizlerde e, bu maçın en sağlıklı aslında kapatılması <laughs> gerekildiğini, yani üç ihtimalli olduğunu, fakat bütçenin elverişli olmamasından ötürü iki taraftan birinin kazanabileceğini düşünerekten uzun zamandan beri ilk defa bir ve iki şeklinde bir maç almış olduk. Ee, hiç içim rahat değil aslında. Hani sıfırda olma ihtimali yüksek ama bütçe ve yaptığım analizler sonucunda bütçemizi kontrol altında tutabilmek için bir iki ideal gördüm. Beşinci maçımızda sevgili dostlar Brüj'le Leuven oynuyor. Bunu da bir iki olarak aldım sevgili dostlar. Burada herhangi bir sürprizin, e, önüne geçmek adına ilk etapta bakın bir iki aldım. Fakat e, tam sizlere yayın yapacağım esnada e, fikrim değişti. Şimdi nedenlerine tek tek değinmeyeceğim. O yüzden e, hani söyledim, fikrimin değişti. bir sıfır olarak e, sizlere kuponda paylaşacağım. Fikrimin değişmesinin nedenlerine girmek yerine şunun için değindim. Hani bir sıfır aldım ama ilk önce bir iki idi falan dediğim zaman bazıları kızıyor. Abi bir sıfıra son olarak bir sıfıra karar verdiysen bir sıfır de. Niye bir iki deyip kafamızı karıştırıyorsun diye yazanlar oluyor. Ben de orada şunu açıklamak istedim. Anlatmaya çalışacağım. bir iki almak isteyen arkadaşlar olacak. Muhtemelen böyle bu şekilde çok yüklenecek, yüklenecek arkadaşlar olacak. Onların fikrini değiştirmemek için aslında onların da oynadığı tercihin normal olduğunu, o şekilde oynanılabileceğini, fakat ben kendi hislerimden de yola çıkarak bir iki ufak tefek sebepten ötürü bir sıfır aldım. Mesela Brugge'ün evinde olmasından ötürü bir adım daha önde gördüm. bir ikiden bir sıfıra çevirdim. Sen bir iki düşünüyorsan gene bu şekilde oynayabilirsin. Benim yüzümden kuponun yatsın istemiyorum. Onun için üzerinde durdum. O şekilde yorum yapıp farklı şekilde aldım. Şimdi e, Seranik Mechelen maçında ise Seranik'in lige yeni çıktığını, Mechelen ise biraz daha tecrübeli bir takım olduğunu e, ve diğer analizlerimiz sonucunda Mechelen'in normal şartlarda e, zorlu bir hafta. Hemen hemen maçların çoğu üç ihtimalli. Bu da, bu da aslında iki ihtimalli, sıfır ikili ama tek geçebileceğim maçlardan bir tanenin bu olduğuna karar verdim. O yüzden bunu iki olarak aldım. Ee, bir sonraki maçımız sevgili dostlar. Şimdi notlarımı aldığım için arada bir notlarıma da bakıyorum. Ee, takılıyorsam o sebepten dolayı hani yanlış e, anlatmamak için, başka maça atlamamak için bazen notları dikkatli kontrol etmediğimizde e, altıncı maçtayken yediyi okuyup <laughs> söyleyebiliyoruz. Burada bir yanlışlık olmaması için takılmamın nedeni notlarımı kontrol etmem. yedinci maçta e, Eupen Anderlecht maçında Anderlecht'in deplasmanda olmasından ötürü e, kuponu biraz daha sağlamlaştırmak adına sıfır iki olarak aldım. Normal şartlarda Anderlecht'i kendi evinde olsaydı tek geçerdim ama deplasmanda güvenemedim açıkçası. sekizinci maçta e, An, e, Antwerp Kortrijk maçı.
sekizinci maçı da bir olarak almışım bütçemizin yetersizliğinden ötürü. Yoksa bu maçta yine direkt bir alınabilecek bir maç değil normal şartlarda. Brezilya Ligi'nden tek maçımız Corinthians Flamengo. Flamengo'yu son zamanlarda hep tek e, alıyorduk. Özellikle kendi evinde oynarken direkt banko olarak alıyorduk. Her ne kadar da şimdi Flamengo'yu iki olarak alsam da son zamanlarda göstermiş olduğu performans ve üst üste kazandığı dört beş maçlık seriden e, illaki bir yerde takılma ihtimalleri var. Dileyenler tek geçebilir. Güvenemeyenler, benim gibi bu maçı riskli görenler e, yine de yanına bir sıfır ekleyebilir. Danimarka Ligi'nde ise onuncu maçımızda sevgili dostlar Silkeborg'la Aalborg oynuyor. onuncu maçımızı da e, direkt, yani yaptığım analizler sonucunda direkt e, sıfırı bir kere kafadan aldım. Bütçesi olanların ikinci bir tercihi birden veya ikiden hangi tarafa kullanmak istiyorlarsa kendileri kullansın. Ben şu an halen ikinci tercihimi hangi tarafa koyacağıma kesin net karar veremedim. Oynamadan hemen önce yine ufak bir analiz yapıyorum, değerlendirme yapıyorum takıldığım maçlarda. E, bu çok nadir oluyor. Normalde ben söylerim hani sıfır ilk tercihim ama ben oynasam işte Aalborg'dan ya da Silkeborg'dan yana tercihimi kullanacağımı söylüyorum. Ama bazen de böyle <clears throat> tam böyle zorlandım, iki taraftan birine gidemedim, henüz karar veremedim bir seçenek olduğunda orayı size bırakıyorum. Tamamen size kalmış. Bana göre yüzde altmış yetmiş ihtimalle sıfır bitecek diye düşünüyorum. on birinci maçımız e, Vejle Brøndby maçı. Brøndby'yi ben önde görüyorum. Hem de baya bir önde görüyorum. Aslında tek iki olarak da almayı düşünüyordum. Ee, bütçenin yeterli olmasından dolayı biraz sağlamlaştırmak adına sıfır iki olarak aldım ama bütçesi olmayan arkadaşlar bunu da e, direkt e, iki olarak alabilir. Diğer bir sıfır, bir iki olarak aldığımız maçlarda da öncelikli tercihimi yine sizler için e, geçen hafta unutmuştum. Bu hafta unutmazsam yine tek tek söyleyeceğim inşallah. on ikinci maçımız Rusya Ligi'nden e, Ufa Dinamo Moskova maçı. E, burada açıkçası ben Dinamo Moskova'ya direkt güvenemedim arkadaşlar. Ufa'da kendi evinde hani e, Dinamo Moskova'yı zorlayabilecek, bir beraberlik koparabilecek bir takım olmasından ötürü sıfır iki olarak almaya karar verdim. C S K A Moskova Lokomotiv Moskova maçında En çok kafa yorduğum takımlardan bir tanesi. E, çünkü nedeni de şudur arkadaşlar. Lokomotiv Moskova'nın son yıllarda C S K A Moskova'ya karşı e, inanılmaz bir üstünlüğü var. Yani neredeyse aralarındaki son beş altı tane, hatta yanlış hatırlamıyorsam belki daha fazla maçı hep Dinamo Moskova almış. Hem kendi evinde, şey Lokomotiv Moskova özür dilerim. Hem kendi evinde hem deplasmanda son dört beş tane maçı sürekli Lokomotiv almış. C S K A'nın Lokomotif'e göre biraz daha e, yani son zamanlarda, son yıllarda özellikle geride olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Fakat bu sezon C S K A ne yaptı, nasıl bir kadro kurdu, Lokomotif'e karşı nasıl bir performans sergileyecek, onu bir maçla iki maçla anlamamız mümkün değil. En sonunda e, kuponu tamamen sağlamlaştırabilmek adına bu haftada kapattım. Tek bir maç var, o da budur arkadaşlar. En sonunda bunu bir sıfır iki olarak almaya karar verdim. Şimdi bütçesi olmayan arkadaşlar, kapattığım maçlarda ilk tercihimi ve ikinci tercihimi söylüyorum. Onlara da bütçeniz yoksa tek tercihle geçecekseniz benim nacizane tavsiyem sıfırdır. Bütçeniz iki tercihle geçmenize e, müsaade ediyorsa bence Lokomotif'ten gene yana kullanabilirsiniz. Yine de C S K'dan yana kullanacaksanız da size kalmış. Benim tercihimi, düşüncemi merak edenler için söylüyorum. İlk tercihim sıfır, ikinci tercihim iki. Ama ben bütçeden ötürü kapattım ve rahat ettim. E, kafam takılmasın bu maçta. Çok zorlu bir maç olduğunu düşünüyorum. Rostov Zenit maçına geldik sevgili dostlar. Geçen hafta Zenit yine bültende vardı ve Zenit'i tek başına almıştık. Kazandı. Rostov e, tam tersine yenildi. E, şu anda Zenit'in kazanması, Rostov'un yenilmesi bize direkt Zenit'in tekrar kazanabileceği e, rahatlığını vermesin. Tamam, ben iki olarak aldım kupona, iki işaretliyorum ama bütçesi olanları uyarmak istiyorum. Zenit geçen hafta çok zorlandı. Yani o maçı beş sıfırda kazansa ben size yine Zenit'in geçen hafta çok zorlandığını rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden bu haftada deplasmanda yine Rostov'a karşı zorlanabileceğini, hatta takılabileceğinin altını çizerek e, tabiri caizse favori veya banko diye tabir ettiğimiz maçlardan sürpriz isteyenler varsa Zenit'i de göz önünde bulundurabilir. Bunu dilerlerse bir sıfır, e, şey özür dilerim bir iki veya sıfır iki olarak değerlendirebilirler. Yani sürpriz anılabilecek banko maçlardan bir tanesi de Zenit'tir sevgili dostlar. Son maçımız e, Krasnodar Kimki maçı. Biliyorsunuz geçen hafta Kimki'ye yenildi Zenit ve ben o maçı izlerken Yani izlerken e, gerçekten Khimki'nin Zenit'i zorladığını, hani biraz daha dişini sıksa belki puan bile koparabileceğini e, gördüm. Krasnodar'ı ben daha izleyemedim, pek takip edemedim. Tam kestiremiyorum. Açıkçası Krasnodar burada baya bir önde görünüyor. Kendi evinde olmasından ötürü de kuponuma bir olarak aldım. Fakat Khimki'nin Zenit'le oynadığı maçtan dolayı biraz tedirginim. Yine bütçesi olan arkadaşların burada bir sürpriz denemeleri e, hususunda tavsiyede bulunmak istiyorum. Yine sürpriz arayacağınız diğer maçlardan bir tanesi ve bültende şöyle bir gözden geçirdiğim zaman e, sadece fikirlerimi söylüyorum. Bakın bu haftaki iddiada oranı en düşük takımlardan bir tane bana göre Flamengo olabilir, Zenit olabilir ve Krasnodar olabilir. Yani iddiada favori olabilecek oranı böyle bir kırk, bir elli, bir otuz seviyelerinde olabilecek bana göre burada üç tane maç vardır. Birisi Flamengo'dur, diğeri Zenit'tir, öbürü de Krasnodar'dır. Ben size hangi maçlarda sürpriz arayın dedim. Bültenin bütün maçları bu üç maç hariç hepsi neredeyse üç ihtimalli iken sadece üç tane favori varken Flamengo, Zenit ve Krasnodar, ben diğer üç ihtimal, ihtimalli maçları birbirine yakın olan takımları değil de tam tersine bana göre bütün bültenin içerisinde üç tane banko görünen maçlarda sürpriz arayın dedim. Bu spor toto mantığı değil. Bu futbol mantığı e, olabilecek <laughs> sonuçları ben söylüyorum. Onun için arkadaşlar Flamengo'dan sürpriz arayabilirsiniz, Zenit'ten arayabilirsiniz, Krasnodar'dan arayabilirsiniz ve bu üçünde sürpriz arayıp üçünden sadece ikisinde bile bir sürpriz yakalayabilirseniz inanın ki on beşi çok çok e, iyi bir ikramiye verecektir. Şimdi gelelim ekstra tercihlerimize ve bütçesi olmayan arkadaşlar için. Ee, zaten tek olan tercihlere değin, değinmeyeceğim. Bütçesi olmayan arkadaşlara çift tercih yaptım. Maçlara da söyleyeceğim. Avusturya Viyen maçını bütçesi olmayanlar tek bir olarak alabilir. Ee, diğer iki tercihli dördüncü maçımızda Charleroi Ridense maçında ise bunu tekten bire düşürebilirsiniz. Ee, Brüj maçında tekten bire düşürebilirsiniz. Bakın bütün maçlar için tek tercih söylüyorum. elli kupon, elli kuruşluk kupon olacak şekilde tek tercih. Anderlecht'i direkt iki alabilirsiniz. Ee, diğer çiftte tercihli geçtiğimiz maçlar Brøndby var. Onda da ben iki olarak önerebilirim. Dinamo Moskova maçında da yine iki olarak önerebilirim. C S K Lokomotiv maçında ise ilk tercihim sıfır, ikinci tercihim iki. Benim kuponumda ise bir sıfır iki. elli kuruşluk veya bütün maçları tek tercihle geçmemi isteyen arkadaşlara da tek tek değindim. Umarım E, istediğiniz şekilde olmuştur diyeyim sevgili dostlar. Ekstra tercihlerimize geçmeden önce kupon tutarımızı kontrol ediyorum. Videonun başında da söylediğim gibi doksan altı T L ekstra tercihlerimize geçiyoruz. İlk maçımızı bütçesi olanlar yanına sıfır olarak alabilir. Onu da aldığınızda kupon tutarı yüz doksan iki T L'ye çıkacaktır. Daha da ekstra e, bütçesi olanlar, ekstra tercih isteyenler, eğer ki sürpriz arıyorsanız, bir sürpriz yakalamak istiyorsanız o az önceki saydığım üç tane banko maçın dışında bir de Rapid Wien'den bir sürpriz bekliyorum. Onu bir iki e, veya bir sıfır iki olarak alabilirsiniz. Bu şekilde kupon tutarımız ne olacaktır? beş yüz yetmiş altı T L. Yüksek bütçeli arkadaşlar için ama benim ekstra tercihleri çıkardığım zaman doksan altı T L'lik kuponum budur. Burada da tutarı doksan altı T L'dir. Ekstra sürpriz isteyenler, bir daha söylüyorum size. Zenit maçından arayabilirsiniz. Krasnodar maçından arayabilirsiniz. Bakın sürpriz. Şimdi diyeceksiniz ki birinci maçı iki tercih yaptın, ikinci maçı kapattın. Bu sürpriz değil. Bu benim ana kolonumda normal bütçesi olan ekstra tercih yapacak olan arkadaşlar için söylediğim. Sürpriz arayacaklar bu iki maçta değil. Sürpriz arayacaklar Zenit maçında, Khimki maçında sürpriz arasınlar veya Flamengo maçında sürpriz arasınlar. Umarım ana kolunu, sürprizi, ekstra tercih açıklamasını anlamışsınızdır. Yine de takıldığınız bir şey olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Mümkün olduğunca sizlere yardımcı ol- olmaya çalışıyorum. Burada hiçbir çıkarım, menfaatim söz konusu olmamakla birlikte bir tek videoları izlerken veya katıl butonundan katılan arkadaşların ve reklamlar izlenirken YouTube'un size pay etmiş olduğu çok çok ufak rakamlar benim AdSense hesabıma geçiyor. Hiçbir lira bile çekmedim. Hepsi orada duruyor. Zaten e, çekebilecek bir lüksünüz yok. E, bunu da bilenler biliyor. Hani ben burada milyonlar kazanmıyorum ki e, insanlara da böyle videoyu uzattıkça uzatayım, uzattıkça uzatayım. Sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, hani bir laf vardır ya, bir tabir vardır ya, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Ee, beğenenler beğeniyor, beğenmeyenler de dediğim gibi gitsin e, başarısızlığını gizlemeye çalışan insanların spor toto mantığı altında e, başarısızlığını gizlemeye çalışan insanların videosunu izlesin. Ama bunu desem bile adam geliyor benim kuponumu alıyor, oynuyor. İnşallah o tip insanların her oynadığında o kupon tutmaz diye beddua ediyorum onlara. <laughs> Bu arada saat çok geç. Bu saatte bu yorgun halimle e, videoyu, yani kuponu tamamlamak adına Sizlerle paylaşabilmek adına videoyu hazırlıyorum. Hemen sizlere saati de söyleyeyim. Saat şu anda sabahın altısı. altıya sadece birkaç dakika var. O yüzden sesim çok yorgun ve uykusuz gelebilir. Biraz daha böyle e, yani e, diğer videolara nazaran gerçekten biraz demeyeyim çok yorgun geliyor olabilir. Doğru düzgün anlatamamışım gibi bir hissiyat yarattıysam lütfen kusura bakmayın. Tamamen uykusuzluktan ve yorgunluktan muhtemelen ses tonumdan anlamışsınızdır. Hepinize teşekkür ediyorum vakit ayırıp buraya kadar dinlediğiniz için. Umarım katkısı olur. Umarım sizlere bu haftada yardımcı olabiliriz. Unuttum atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından bekliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.